Hepinize merhaba arkadaşlar. Almanca A bir sınavına hazırlık dersler tekrar beraberiz. Bugün tekrardan sizlere arkadaşlar Almanca A bir sınavıyla ilgili mektup örneği açacağım. Dilerseniz mektup örneğine başlayalım. Burada arkadaşlar tekrar diğer örneklerde de attığım gibi Türkçe anlamlarıyla beraber atıyorum. Mektuba başlayalım. Sie feiern nächste Woche Ihren Geburtstag und machen deshalb ein Party. Siz gelecek hafta doğum gününüzü kutluyorsunuz ve bu yüzden bir parti yapıyorsunuz demiş. Laden Sie Ihre Freunde zu Ihrer Geburtstagsparty ein. Arkadaşlarınızı doğum gününüzde davet edin demiş. Warum schreiben Sie? Neden yazıyorsunuz? Wann? Ne zaman? Mitbringen? Beraberinde getirmek. Genelde zaten arkadaşlar bu e, warum schreiben Sie, wann, mitbringen e, çoğu A bir sınavına girecek arkadaşlar da mektup örneğinde var. E, bu şekilde zaten hepsi kalıp belli. Cevap olarak ne vermişiz? Liebe Freunde, yani sevgili arkadaşım demişiz burada. Ich habe nächste Woche Geburtstag und mache deshalb eine Party. Benim gelecek hafta doğum günüm var ve bu yüzden bir parti yapıyorum ya da parti vermek istiyorum. Die Party beginnt am Samstag um, burada um'dan sonra yirmi Uhr, yani um zwanzig Uhr. E, parti cumartesi günü saat yirmide başlayacak. Buradaki beginnt başlamak arkadaşlar. O şekilde yani parti saat e, yirmide başlayacak demişiz. Ich möchte euch herzlich zu meiner Geburtstagsparty einladen. Yani burada e, sizleri doğum günü partime davet etmek istiyorum. Einladen zaten davet etmek demek. O yüzden einladen dediği için e, burada işte sizi işte e, doğum günü partime davet etmek istiyorum demiş. Ich freue mich auch aus. Burada yani gelirseniz çok memnun olurum demiş. Ihr könnt vielleicht etwas zu trinken mitbringen. Yani gelirken e, belki içecek bir şeyler getirebilirsiniz demişiz. Viele Grüße, sevgilerle. Burada e, Sabine Mayer diye isimle de bitirmişiz. Şimdi arkadaşlar bu e, resmi bir mektup. Normal yani resmi mektup var, samimi mektup var. E, bu e, arkadaşlar samimi mektup dediğim gibi e, samimi arkadaşınıza yazmışız burada. Yani Liebe Freunde diye başladı. Resmi mektuplarda Sehr geehrte Damen und Herren diye başlar. Siz de arkadaşlar bu şekilde mektupları e, A bir Almanca A bir sınavına girecek olan arkadaşlarım bu şekilde e, mektup örneklerini e, yazarak daha iyi anlayabilirler. Mektupları her zaman arkadaşlar yazarak çalışın. Ve e, birçok arkadaşımla sınava gitmeye e, ihtimali yok. Yani sınava gitme e, durumu olmayan arkadaşlarım var. O yüzden e, bu şekilde buradan çalışabilirler.
Daha detaylı olarak arkadaşlar e, eğitim almak isteyenler veyahut da buradan e, paylaşımlarım için e, benim Instagram adresimden bana yazabilirler. Instagram adresim zaten burada belli. Şimdi arkadaşlar sınava girecek olan arkadaşlar Almanca A bir sınavına hazırlık en güncel mektuplar on altı tane. Daha önce çıkmış mektuplar yirmi iki tane. Lesen ve Hören için en önemli kelimeler listesi var. Toplam yedi yüz taneye yakın. Türkçe anlamlarıyla arkadaşlar bunlar. E, tüm tema kartları iki yüz taneye yakın. Ricalı kartlar altmış tane. Yasaklı kartlar yirmi tane. Form doldurma için önemli kelimeler listesi Türkçe anlamlarıyla beraber. Ee, Instagram adresim arkadaşlar burada Almanca A bir dersler diye yukarıda paylaştım. Siz de arkadaşlar durumunuz yoksa eğer e, bu şekilde sınava girmeye e, bu şekilde bunları e, benden tabii ki temin edebilirsiniz. Ben bu şekilde e, Instagram adresinde de e, bu şekilde kendi çabalarıyla bu materyallerle geçen arkadaşları sayfamda da paylaşıyorum. Siz de arkadaşlar Almanca A bir sınavına hazırlanıyorsanız ve kursa gitmeye e, durumunuz yoksa bu şekilde bu materyalleri alıp e, kendiniz çok kolay bir şekilde sınava hazırlanabilirsiniz. Ben ders programı da yapıyorum bununla alakalı. Ve sınava birkaç gün kala da ders yapıyoruz. E, sınava girecek olan arkadaşlarla. Siz de arkadaşlar bu şekilde düşünüyorsanız bana Instagram adresimden yazabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.